Üç tane alsak on lira.
İyi misiniz? İyi, sen nasılsın?
Bunlar ne kadar?
İyiyim ben de Allah'a şükür.
Yirmi.
İyi, Allah iyilik versin.
Fındıklısı var mı bunun? He? Fındıklısı.
Fındıkı diyor.
Hep yani bak bunlar.
Eşi yok ki.
Şey, fındıklı değil, kerevit rengi derler.
Bir de şimdi havada yağdı ya. Baksana bak, benimki gibi hiç büyümedi ya.
Onlar on beş.
Bir benimki büyüdü, benimki büyümedi.
Yirmi dedim ya.
on beş lira, yirmi lira demedik, on beş yaptım.
Fındıklar var ya, şöyle koyu renk.
Anladım, yok şu anda o yok.
Bunlar verdik de sabahleyin verdik onları.
Sabahleyin verdik teyzen gitti.
<laughs>
O kadar basit.
Çek var. Çekil,
on beş. Bizde de var herhalde biraz.
E, yine gelen giden. Nerede? Ananı gördün mü?
Bunlar on lira arkadaşlar. on T L değil mi bunlar?
Aha, on lira.
on liraymış arkadaşlar. Buradaki sukulentlerin hepsi on T L. Sanırım bunlar yirmi lira. Ağır ağır çekiyorum bilerek. Çünkü ben izlediğim videolarda on defa geri sarmam gerekiyor. Hızlı hızlı geçildiği zaman.
Ben kendim tarladıktan toplamayı.
Şöyle sakin sakin bakın.
Kapı bir kere taze saran bari dedim toplayan da. He.
Çok güzel sukulentleri. Şu özel bir tür. Haftaya bundan bir tane daha alacağım. Benimkini kızım götürdü.
Ondan da mı? İyi, yirmi lira da ben verdim dedim ablasına da şimdi eve gidince kavga edecekler.
Bunlar yirmi lira. Şunlar da on lira.
Merak etme. Bir sene sonra da kapatsın galiba. Gece açılıyor bak. İnciler onlar. Çiçeği gece açılıyor.
Bir tane aldım ama bir tane daha aldım.
Babam var değil mi? Tamamen paralama. Üç tane es, kendinden birazcık geçirme böyle. Öbür türlü uçucu yağ olur, fazla. Sebep olur, çekim şansı yok. Hadi canım. Babam üç tane olur, dört kere olur. Öyle. Bilmiyorum burada o değil. Evet. Aferin. Cam çalışıyor mu? Tarlaya gidiyor musun?
Mükerrem abla.
Evde de iş yok be. Evin ihtiyacını görmek bile büyük iş be. Kalabalık.
Allah razı olsun. Bana geliş fiyatını arkadaşlar.
Gördüm onu. Villaları gördüm. İşte. Havuz yani, havuza devam. Aman ayrılmasın Allah. Evler ayrılsın canım. Aman herkes kendi gürültüsünü çeksin ya. Havuz aynıysa önemli değil gerisi.
Şunları ben ilk defa gördüm.
Havuz görünce şey olmadı. İşte çok olur hep.
Ne yapıyorsun?
Ay bilemedim.
<laughs>
Sen de Esin'de de bizim dolu böyle ufacık ufacık.
He. Esin de alıyor.
Dolu dolu.
Görüyorum ben onun çiçeklerini.
Geliyor böyle çiçeği ufacık ufacık bana bile getiriyor. Ama tikenli tikenli ben ellerime batırıyorum. <laughs> Var bir tane şöyle şundan var, açtı geçti.
<laughs> He.
Bir topuz hatta sulamış mı dede çok sulamış çürüdü.
Eyvah eyvah.
Ay dedeler olunca ay etkiyalar çok zor.
Evet.
Acık kışın bende durdular. Acık kayınvalidemi ameliyat ettirdik ya.
He. E, diğer zamanlarda Yenişehir'de duruyorlar.
Burada duruyorlar.
He.
Zor bakıyorlar. Kendi durmuyorlar, köyde tutamadık dört ay. Bir daha bakalım gelince bakar. Dolu dolu Esin dedim minnacık minnacık.
on beş lira.
on beş lira.
Hı hı.
Bakayım gene.
Güzel ya. Bir de bu değişik tür. Bak hepsi böyle, burası böyle uzun olmaz.
Kübra ne yapıyor? İyi mi? Çalışıyor mu?
İyi Kübra işte ücretsiz izindeydi kız doğunca.
Doğunca.
He.
Ne kadar oldu şimdi?
İki yaşında. Ee, başlayacak Temmuz'da.
Çiçekleri?
on beş lira abla.
Ama ceylan gözleri. Bunlar da mı aynı?
on beş, on beş aynen.
Ee, ay vallahi öyleymiş.
Torunlar çok başka oluyor.
Hayatta sevmem diyordum.
Aa vallahi bak dedim ben de o zaman çok seviliyor.
<laughs> He, seviliyor.
Bir de ben. Aa, çok. Dede işte Mehmet dede dede bir gör anneanne bir gel. Esin de sen de şımardığında geçen. Ona piknik yapmaya götürüyorum ben. Bizimki galiba kocaman. Alış köyü çok seviyor.
He.
Anneanne de ben de kalıversen burada da okulu vardı. Okulu gidince galiba gele, gelemez çok.
He.
Okula başlayacak.
Gelemez. He, o kadar büyüdü he.
E işte yazdırdılar okula.
He.
Bire başlayacak.
İyi.
Bire başlayacak.
Kübra da işte evine taşındı dün.
İyi iyi.
Ee, iyiler.
Hastalıktan kimse kimseyi göremedi ki.
Aynen, aynen.
Hani insan ben mi taşıyorum şey mi? Esin onu uğradı da hastalıktan şeyden.
Evet.
Bundan sonra uğrarlar birbirlerine.
Olsun olsun. İnşallah.
Hastalık kalmadı Cenab-ı Allah.
Birbirlerinden kopmasınlar da.
Yani kopmazlar kop.
Kübra hepsini çok seviyor onların.
Esin de sever. Bizim bak bambaşkadır. Gelir konu komşu başkadır Esin. O, senin oğlun ben dedim sen kız olsaydın anlardın. Gelin alalım gelinle konuşacağız.
He.
Oğlun da evlenme niyeti yok.
E bizim Esra gibi evde kalacak onun. Hmm.
Ben pek bilmem de işte bu ayda yaş günü yaşına girecek. Esin'le otuz ikiye girecek.
Hmm.
Kübra'lar nasıl bilmem. Esin'in büyüğünde Esin de otuz bir.
Kübra otuz bir.
Oldu hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
İyi bakın.
Esin'i getir buraya, alsın buradan.
Yeni gelir şimdi bakalım acık şimdi.
Burada mı?
Burada değil değil.
He.
Geçen geldiler hafta ortası geldiler gittiler. Böyle var böyle Esin'de çok bunlar da var böyle dolu dolu.
Çiçekliğini sordum ben onun. Çok güzeldi çiçekliği.
Şey damat yaptı.
He, öyleymiş.
E, yapıyor öyle eli marifetli. Şimdi bilmem dükkanları mı bir, bir şeyler bir şeyler almışlar. İşleri var herhalde. Kız da şeye gidiyor gelince gelir.
Olabilir.
Böyleler falan ne çok onda. Ama kocasının aynı yerde çalışıyorlar.
Esin nerede çalışıyor?
Önce şeyde çalışıyordu ya otelde.
Hmm.
Kız olunca gidip gel sonra dedi damat ona Esin dedi bizim yanımızda çalış dedi istediğin zaman ama iyi oldu öyle.
Hmm.
Kimi onda geliyor, kimi işini bitiriyor o gün gitmiyor.
Hmm. Hmm.
Böyle ta şeylik öyle okuduydu ya.
Hı hı.
Şimdi ama kendi iş yerleri bilmiyorum. İyi de o kayınvalidesi Esin çevirdi de o. Kaç senedir orada beraber çalışıyorlar damatlar.
Hmm. İyi.
İşçileri var.
İyi iyi. Güzel.
İyi maşallah yalnız geliyor kız atıyor geliyor gidiyor korkmuyor. Ben korkuyorum. Ben yalnız Bursa'ya gidemem.
Aa, ne korkacak. Oldu, dedikodulu bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Nasıl?
Tırnaklar ne kadar?
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Şunlar aldım ben. yirmi lira sanırım. Bunları kaç diyecek bana bilmiyorum. Şuraya ayırdım. Biraz özel türler galiba bunlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. E, merhaba arkadaşlar. E, bugünkü aldığım sukulentlerim. Şu bana biraz özel tür geldi. Bu da öyle. Bu da sanki falçataya benziyor ama sanki değil gibi de bilmiyorum. E, bu şunu, bunu, bunu normalde bunu e, on beş liraya veriyormuş ama bana on liradan verdi. Ondan sonra bu böyle mini sukulentim. Bu da böyle çiçekte. Şundan bitmezse haftaya bir tane daha alacağım. Şundan bitmezse bir tane daha alacağım kızıma. Şu bir taneydi, onu da ben aldım. Şundan da alacağım bir tane daha. Böyle arkadaşlar işte. Son videom, e, kaktüsleri çektiğim videom biraz gürültülü oldu. Kusura bakmayın, bir tanıdık geldi. Yani oradan buradan derken karşılık vermeden de edemedim aslında. Hiç sevmem çarşıda, pazarda konuşmasını, kapıda konuşmasını ama kusuruma bakmayın artık. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şunların dördü aynı tonlarda olduğu için onların dördünü bir saksıya dikeceğim. O yüzden aldım. Ee, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şu küpeli hanımları da göstereyim buradan.